Herkese günaydın.
Baba, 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 baba.
Kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Bugün cumartesi, işe gitmedi Sedat. Bize patatesli yumurta yapıyor. Burada da dünkü börekler var, ısıtıyoruz. Çayımız da oldu. Asya kuş da burada. Asya, mama yiyecek misin? <laughs> Çünkü sen yaptın değil mi mama? Yedin değil mi Asya? Bana bak bir, bana bak bir. Afiyet olsun. Onlarla oynama anneciğim.
Dur sana ben domates vereyim.
Domates istiyor. Domates canavarı seni. <laughs> Önlüğünü takalım mı? Şimdi duşa gireceğim. Asya hazır uyuyorken yaklaşık bir saattir uyuyor. Birkaç saat daha uyur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum ama. Fırsat fırsat duşa gireceğim. Saçlarım çok kötü durumda. En son 2 gün önce yıkamıştım sanırım. Sonra daha dışarı çıkmayı düşünüyorum. Düşünüyoruz yani. Asya'ya bir hava aldıralım. Gerçi bugün hava biraz kötü ama olsun, çıkalım evden. Çünkü bayağı bir bunaldım evde. <laughs> Hem Asya'da hava alır. Ve yaklaşık bir haftadır falan hiç makyaj yapmıyorum. Cildim bayağı kötüydü. Dinlensin dedim. Biraz kendine geldi ama bugün şöyle güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Belki beraber yaparız, bilmiyorum. Bir duşa gireyim çıkayım. Görüşürüz. Duşumu aldım. Makyajımı da yaptım. Şöyle. Bu sefer eyeliner sürmedim. Süremedim. Neden? Çünkü eyelinerımı kaybettim. Çok üzüldüm gerçekten kaybettiğim için. Çünkü benim için eyelinersız makyaj makyaj değil. Günlük hani dışarı çıkarken bazen sürmüyorum ama yani böyle bir makyaj yaptığım zaman eyeliner mutlaka sürmem gerekiyor. O yüzden şu an çok üzgünüm. Ben de siyah kalem sürdüm. Şöyle biraz dağıttım. Böyle değişik bir makyaj oldu. Öyle. Bu sefer rimel olarak şunu kullandım. L'Oreal'in şu Volume Million'u kullandım. Bayağı takma kirpik gibi oldu. Bayağı beğendim. Öyle şimdi saçlarımı yapacağım. Asya hala uyuyor. Uyansın, ona yemek yedireceğim. Yemeği hazır. Sonra inşallah çıkacağız. Saçlarımla ilgili çok soru soruyorsunuz. Yani çok dediğim o kadar çok değil de hani saçların nasıl bu kadar parlak falan diye. Bilmiyorum, bence parlak mı ama belki kameradan öyle gözüküyor olabilir. Ama hani saçlarımın çok da sağlıksız olduğunu düşünmüyorum. Hani saçlarımdan memnunum açıkçası.
Bence saçlarımın böyle sağlıklı olmasının sebebi çok fazla saçlarımla uğraşmıyorum açıkçası. Çok sık yıkamamaya çalışıyorum. İşte çok fazla şekil vermemeye çalışıyorum. Böyle yani hani çok fazla uğraşmıyorum. Yani bir şeyle ne kadar çok uğraşırsanız o çok çabuk bozulur. Bence. Hani bakım falan da açıkçası yapmıyorum. Bana Hindistan cevizi yağını önermişsiniz. Bugün alabilirsem ondan almak istiyorum. Hindistan cevizi yağı. Ben normalde mesela senede birkaç kez zeytinyağıyla böyle sürüyorum bütün saçıma. Böyle bir yarım saat bekletiyorum. Sonra yıkıyorum saçlarımı. Yani saçıma yaptığım tek bakım o diyebilirim. Hani saçım için yağlarım var. Hani banyodan sonra falan hani uçlarına sürmek için falan ama açıkçası <laughs> kullanmıyorum yani. Nasıl duman çıkıyor görüyor musunuz? İşte bunların hepsi saça zarar veriyor. Ay. Konuşacak konu bulamadım. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben vallahi Asya'yla koşturmacalardayım. Durmuyor, görüyorsunuz videolarda da. <laughs> Sedat geldi. Markete gitmişti. Şöyle büyük aynadan bakayım da buradan göremiyorum. Üstüme de böyle bol bir kazak giydim. Şöyle, bu biraz beni iri gösteriyor ama seviyorum giymeyi. Kardeşim hediyesi çünkü aynı zamanda. Böyle. Asya uykusundan uyandı. Şimdi yemek yedireceğim ona. Böyle kıymalı, karnabahar, havuçlu falan. Bunu yedireceğim biraz ekmekle. Belki ben de yerim, bilmiyorum. Sedat şu an uyuyor. Uyuyakalmış. Asya'yı hazırlarım. Yemeğini yediririm. Öyle onu uyandırırım. Öyle o da hazırlanır. Çıkarız inşallah. Görüşürüz. Gel. Asya kuş hazır değil mi? Asya kuş hazır. O? O ne? Alo? <laughs> Gel. Gel anneye gel.
Aa! Gel.
Where I go. Me and my friends at the table doing shots, fast, and then we talk slow.
<laughs> Kızımın şarkısı bu.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Asya dans.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
<laughs>
And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
Gel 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 gel. Gel
Asya kuş. Ben rengini beğenmedim ya. Çok açık.
Ya saçmalama.
Ya kışın ama yani
Hayatım kışın da bu çocuk sokakta mı yaşıyor?
benim şu hoşuma gitti. Çok tatlı.
Gel sen bir ver, ben bir giydireyim.
Şu.
Şunu.
Çok şeker.
Tamam ver. Ama çok şey gibi ya, ince gibi.
Hı?
İnce gibi.
İnce mi? Şu da hoşuma gitti. Bayağı bir...
O da bayağı bir çingene pembesi.
Ama çok tatlı. Onun rengini beğenmedim ya.
Aşkım. Sen bence şu an abartıyorsun.
Asiku.
İstiyorsun?
Ay niye bu kadar beyaz gösteriyor burası? Işık geliyor diye herhalde.
Asya patates yiyelim mi?
Yorulduk. Şimdi karnımız acıktı. Şeye geldik. Tavuk dünyasına geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Şey söyledik değil mi? Daha söylemedik gerçi. Körili söyleyeceğiz.
Alabiliyor musun içecek? İki tane bir köri alacağız. Bir tane küçük boy mu patates kızartması.
Klasik olacak, baharatlı mı?
Yok, baharatsız normal çocuğa vereceğiz. İçecek bir şey alır mısın?
Kola.
Kola, iki tane de kola.
İki köri, iki kola, bir tane de klasik patates.
Aynen. Hı. Ya ortanın daha küçüğü varsa tamam, orta olsun.
Ortanın maalesef
Al kızım al bak.
Yemeklerimiz geldi. Asya'ya da patates söyledik. Patates yiyor.
Hı? Anneye bak, anne nerede? Anne nerede? Asya anne nerede?
Woo!
Hadi yürüyelim.
<laughs> Cazgır ya. Aa!
Hadi gidiyoruz biz. Asya biz gidiyoruz.
Hadi Asya gidiyoruz. Asya hadi.
Alayım mı?
Alışveriş merkezinden çıktık. Nereye gidiyoruz şimdi?
Yani Asya'yı biraz dışarıda dolaştırırız, sonra eve döneriz.
Evet, biraz parka falan götürürüz. Hava almadı çünkü. Ne oldu anneciğim? Uyku mu geldi?
Uykusu geldi galiba.
Bayağı da uyudu ama öğlen. 3 saat falan uyudu yine. Ama AVM havası insanı çarpıyor ya. Şu an ben de bir mayıştım böyle.
Asya köpek.
Hav hav Asya hav hav. Bak.
Hav hav yap.
Köpekçik yatmış.
Hav hav yap.
Açtı gözünü bizi bakıyor. Kıyamam ya.
Asya seneye girecek misin denize? Hı? Acaba denizde nasıl bir
Aksiyonlar bizi bekliyor.
girecek mi, girmeyecek mi?
Girer ya, niye girmesin? Değil mi Asya, girersin denize.
Şu aşağıdan dolanalım.
Denize girer de havuza sokmayız. Biz annemlere geldik. Alışveriş bitti. Dolaştık. Sedat'ın akşam maçı varmış 7'de, 7.30'da. O yüzden eve gitmek istemedim. Buraya geldim. Maçı bitince bizi alır. <laughs> Sedat bizi alır. Şimdi neler aldım onları göstereceğim. Çok ufak şeyler aldım. Öncelikle Gratis'e uğradım. Gratis'ten şöyle bir tane oje aldım. Pastelin. Rengi çok hoşuma gitti. Bu renk hiç ojem yoktu. O yüzden almak istedim. Numarası da 237'ymiş. Tırnaklarına nasıl durduğunu çok merak ediyorum. Siyah oje almak istiyordum zaten. Şöyle bir tane siyah oje aldım. Bunun da numarası 38'miş. Şöyle bir tane de eyeliner aldım. Flormar'ın. Bu arada ojelerin fiyatını hatırlamıyorum. 4 lira yazıyordu. Ama indirimle kaça düştüğünü hatırlamıyorum şu anda. Şöyle bir tane eyeliner aldım. Eyeliner'ımı kaybettim biliyorsunuz.
Bundan ben eskiden kullanmıştım. Sürekli bundan alıyordum hatırladığım kadarıyla. Buydu yani şeklinden hatırladığım kadarıyla. Fiyatı da 11 liraydı. Çok memnun olduğumu hatırlıyorum. Bir tane ondan aldım. Sonra şöyle Euromoda var Torum'un içinde. Takı falan satıyor. Toka falan satıyor. Şöyle küpe aldım bir tane halka gold rengi. Benim bunların aynısından vardı. Ama şöyle şu klipsi koptu. O yüzden takamadığım için kendime gidip tekrardan bir tane daha aldım. Fiyatı da bunun 5 lira. Sonra kendime ayakkabı aldım. Şöyle. Kazamla da uydu bugün. Ya görür görmez çok beğendim. Hiç böyle bir şeyi bu kadar çok beğendiğimi hatırlamıyorum. Aslında spor ayakkabıya çok da ihtiyacım yoktu ama rengine bayıldım. Şekline de bayıldım. Aldım. Fiyatı ne kadardı? 69 küsürdü. Rengi falan çok hoşuma gitti. Gül kurusu gibi, böyle soğuk gül kurusu. Kamerada biraz değişik çıkıyor ama. Böyle. Bayağı hoşuma gitti yani. Ayakta da çok güzel duruyor. Kendime bir de böyle bir ayakkabı aldım. Alışverişim bu kadardı. Görüşürüz. Burada ben demin sanırım ayakkabının markasını söylemedim. Deichmann'dan aldım. Biz şimdi Ceyda ile çıktık. Markete gideceğiz.
Ama oradan değil.
Nereden? Ha. Markete gideceğiz. Yoğurt alacağız.
Tamam.
Sonra bir de buradaki gratis'e uğramak istiyorum. Saç boyası alsam mı? Saçlarımı siyah boyasam mı diye düşünüyorum.
Bu ne ya? Tamam hadi görüşürüz.
Asker uğurlaması falan herhalde. Öyle işte bakacağım. Eski boyadığım renkten bulabilirsem ondan alacağım.
Bu ne?
Öyle bakarım yine. Ben kızımı özledim. Sen beni özledin mi? Sen beni özledin mi? Özlemedin mi? Gel bakalım. Sarıl anne, sarıl anne. Sarıl. Hı, yürümek istiyor tabii ki. Kucakta asla durmaz. Gratis'ten neler aldık onları göstereyim. Şöyle L'Oreal'in Saf Kil Detoks maskesinden aldım. Detoks etkisi sağlar. Cilde ışıltı kazandırır diyor. Deneyeceğim. Yorumlarını okumuştum. Bayağı beğeniliyordu. İnşallah güzeldir. Güzel etkiler yaratır yani. Sonra şöyle bir tane maske aldım. Bu normal ciltler için nem maskesi Nivea'nın. Nem bombası falan alıyordum Garnier'in. Bu sefer değişik olsun dedim. Ondan aldım. Bunu da Ceyda aldı kendine. Takma tırnak. Hiç sevmem. Bir de şöyle Bu kasa arkasında hani alışveriş yapıyorsunuz, düşüyor ya. Bu 13 liradan 7 liraya düşmüştü. Deodorant. Şöyle bir tane. Bu narlı herhalde. Bir tane bundan aldım. Bu arada bunun fiyatı ne kadar Ceyda ya? 23 ya da 24 liraya düşüyordu bu. Evet. Öyle bir fiyatı vardı bunun da. Böyle alışveriş. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle değişik bir gün oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.